Hoş geldin. Hayırdır? Yoksa paramı geri mi getirdin?
O birimin parası.
O para benim. Ve alacağım.
Saçmalamayı bırak da sadede gel. Beni yukarıdan yolladılar.
Ben de yedim.
Kendi irademe kalsa senin kirli atmosferini solumayı göze alır mıyım lan? Aslında ne iyi olur. Öyle kızıp köpürürken bir manyaklık yapmaya kalkışsan da burayı başına geçirsem, yerle bir etsem.
Sen de içinde olacak mısın?
Sen de biliyorsun. Ben kaç kere cehennemden geri döndüm.
Evimi kuşattın yani. Cehenneme çevireceğim burayı, ha?
Uzun lafa gerek yok. Orta yol şu. Ben kaseti alırım, sen Yusuf'u.
Eğlence kalabalık olacak.
Ağabey gelmiş midir?
Öyle görünüyor.
Bir dakika.
Anladık, tamam. Bunlar arkadaşımda kalacak.
Tamam, az bekle.
Beklediğiniz kasetler.
Gel bakalım.
Sen arabada bekle. Hemen kızı bırakın. Kızı bırakın dedim.
Zaim. Zaim!
Efendim abi.
Kızı buraya getir.
Kaset.
Bir dakika.
Yusuf geri dön. Kendini kurtar. Bu adam seni öldürecek. Bütün hesabı bu.
Dışarı çık Gökçe, seni bekliyor.
Niye anlamıyorsun Yusuf? Tuzak bu. Beni kullandılar.
Dışarı çık dedim.
Hayır, bir yere gitmiyorum.
Son kez söylüyorum.
Ya niye anlamak istemiyorsun? Tuzak kurdu sana. Bu adam seni öldürecek.
Ayşegül, dışarı çık.
Miroğlu kaset. Miroğlu kaset.
Bir saniye.
Hazır mısın?
Hazır abi.
Buradan.
Alo.
Her şey hazır.
Evet. Tabii. Bir saniye. Hemen girebilir miyiz?
Tabii.
Hazırız usta.
Hadi güzelim patlat şu bombayı.
Ne kadar sürer?
otuz saniye sonra yayındayız.
otuz saniye diyor usta. Tamam.
Onu öldürecekler. Niye anlamıyorsun?
Yusuf Miroğlu o kadar kolay ölecekse ölsün.
Allah'ım çıldıracağım ya. Siz neye güveniyorsunuz? Bu adam bir sapık. Bilmiyor musunuz onu?
Sakin ol. O bir sapık tamam. Ama bizimki de Miroğlu.
Hay Allah'ım ya, anlamıyorsunuz ya. Anlamıyorsunuz. Anlamıyorsunuz.
Hadi ama sıktın artık.
Hı hı. Tamam.
Miroğlu kaseti ver.
Bir saniye.
Bence bu asrın hatası olur.
İyi günler sevgili izleyiciler.
İşte kasetiniz.
Bir son dakika haberiyle huzurlarınızdayız. Şimdi sizlere Yaylım Ateş ekibinin ele geçirdiği müthiş bir itiraf kasetini izlettireceğiz. Hemen belirtelim ki uzun süre ülke gündemini işgal eden Transbank yolsuzluğuyla Behram Kartal cinayeti bu itiraf kasetiyle büyük ölçüde aydınlanacak. Çünkü bu olayların kilit ismi olan ve şu anda cezaevinde bulunan Timur Arman her şeyi bütün çıplaklığıyla anlatıyor. Şimdi kaseti izliyoruz.
Hakkı Zaim!
Kimse kımıldamayacak. Yayın bitene kadar hepiniz put gibi duracaksınız. İyi anlaşıldı mı? Put gibi!
Transbank'ın boşaltılmasında kullanılan paravan şirketlerin tamamı Turgay Atacan'ın direktifleriyle seçilmiştir.
Yalnızca soluk alabilirsiniz.
Bütün bu şirketlerin Turgay Atacan'a ödediği komisyonlar Kıbrıs'ta bir banka hesabı üzerinden İsviçre'ye aktarılmıştır. Bütün bu karışık işlemlerin izlediği güzergahı ve banka hesaplarını kasetin sonunda açıklayacağım. Ağabeyin Transbank olayı ile ilgisine gelince, o Turgay Atacan'ın yönlendirmesiyle benim yönetim kurulu başkanı olmamı kabul etmişti.
Görünürde Turgay Atacan ortalarda yoktu. Çünkü ağabey onu sevmezdi. Ancak ağabey uzun bir süre bütün işin Behram Kartal tarafından döndürüldüğünü zannetti. Nitekim Arif Şahin isimli mafya liderini görevlendirerek onu ortadan kaldırtan ağabeydir. Bu olayların sonunda ağabey az kalsın kendi kızını da kaybediyordu. Şahsen ağabeyin Transbank işinden kendisi için çıkar elde ettiğini düşünmüyorum. O ne yapmışsa başında bulunduğu birim adına yapmıştır. En azından benim kanaatim böyle.
Sen şimdi yaşadığını sanıyorsun öyle mi?
Evet sayın seyirciler, bu bir başlangıç. Bu olayın yankıları uzun süre devam edecek gibi görünüyor.
Yaşıyorsun, ayaktasın. Aptal.
Sıcak haberlerle sizlerle tekrar birlikte olacağız.
Sen şu anda dikine duran bir tabutsun Miroğlu.
Bizden ayrılmayın.
Bunun altından kalkamayacaksın.
Böyle olmasını siz istediniz. Siz. Ben size bu kadar zaman bu kadar yanlışlığınıza rağmen, annemin öldürülmesindeki karanlık payınıza rağmen sadece saygı gösterdim. Belki Zeynep'in hatırı için böyle davrandığımı, her şeyi yuttuğumu düşündünüz. Hayır. Ben sizin temsil ettiğiniz misyona saygı duyuyordum. Onu kötüye kullanmış da olsanız benim için devlet kutsaldı. Askerde eşkıya ile savaşırken bunu öğrenmiştim. Devletin bazı birimleri kirlenmiş olabilirdi. Ama devletsiz yapamazdık. Hiç kimse buradan kazançlı çıkamazdı. Şimdi de çıkamaz.
Bırak bunları Miroğlu. Seni sadece Zeynep'e olan bağlılığın frenledi.
İşte sizin toplumu ve insanları tanıma yeteneğinizin belgesi bu. Öyle zannetmeye de devam edin. Ama eğer bir gün annemin öldürülmesiyle ilginizi belgelersem... Hey! Eğer annemin öldürülmesiyle ilginizi kanıtlayabilirsem... O zaman Zeynep'in bile gözünün önünde kafanıza, gözünüzün içine, göz bebeğinize kurşun sıkarım. Zeynep'i sevmem hiçbir şeyi değiştirmez. Bağrıma taş basarım. Ömür boyu bir başka kıza bakmam. Zeynep'i sayıklar dururum. Ama annemin katilinin kafasına, gözüne, beynine sıkarım. Şimdi buradan çıkacağım. Nefes alış şeklini değiştiren olursa ölür. Ona göre. Al şu kutuyu.